Çocuklarımız okula gitsinler ve bu zorlu rekabet dünyasında kendilerini geleceğe iyi hazırlasınlar. Derdimiz budur.
Bugün Milli Eğitim Bakanı mesleki eğitimde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili talimat göndermiş oldu. Genelde talimat da ecek acak e, içerikli.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı mesleki eğitim merkezleri kapsamında son bir yılda sekiz çocuk iş cinayetinde hayatını kaybetti. Aileler, S T K'lar, muhalefet ses yükseltti. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin harekete geçmek zorunda kaldı.
Ancak e, buradaki mesele sadece sonuç odaklı değil, e, biraz süreç odaklı bir mesele olarak meseleye bakmak lazım.
Bütün illere Bakan Tekin imzasıyla bir yazı gönderildi. Yazıda Milli Eğitim Bakanlığı işletmelerin iş sağlığı ve güvenliği açısından yeniden değerlendirilmesini, şartlara uygun olmayanlarla sözleşmelerin feshedilerek öğrenci gönderilmemesini istedi.
Sonuç almaya dönük değil, sadece alelacele ölümlerle ilgili bir tedbir almaya dönük. Gene de bu yanıyla e, olumlu bakmakla birlikte meselenin MESEM meselesi sadece ölümle sonuçlanma meselesi değil.
Okullarda iş sağlığı ve güvenliğinde farkındalık artırılacak, mevzuata uygunluk müfettişlerce denetlenecek. Vali Başkanlığı'nda Şubat sonuna kadar acil gündemli toplantılar yapılacak, işletmeler valilik tarafından takip edilecek, raporlar incelenecek. iki bin yirmi dört Mart'ta, sonraki yıllarda ise Ağustos'ta yapılacak toplantılara sektör ve işletme temsilcileri de katılacak.
Çocuk sömürüsünü artıran bir mesele olması nedeniyle disiplinleri gerektirecek önemli bir meselede önlem alacağını ve sorunun e, sorunu çözebileceğine dair bir umudumuz yoktur.
Bu da bizim dertlendiğimiz, çocuklarımız için kaygılandığımız gelişmelerden ve takip ettiğimiz haberlerden bir tanesi.